Merhaba, on sekiz Şubat iki bin yirmi beş. Görmüş olduğunuz sertifikalı gram altınlar farklı farklı markaların, güvenilir markaların gram altınları arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz İstanbul Altın Rafinerisi'nin gram altını, yine A R B marka gram altın, sertifikalı gram altın yirmi dört ayar dokuz doksan beş olarak geçer. yüz gramlık sertifikalı altınlarda özellikle dikkat edeceğimiz hususlar şöyle. Son çıkartılanlarda yıl yazdığını görmekteyiz. iki bin yirmi beş, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi üç yazıyor. Bu özellikle dikkat etmeniz gereken bir husus değildir. Ziynetlerde evet eski yeni kavramı vardır. Fiyat farkları vardır eski yeni kavrama göre, fakat gram altında böyle bir durum yoktur. Bunu özellikle söylemek gerekiyor. yirmi dört ayar olduğunu görürüz burada. dokuz yüz doksan beş milyon olduğu, yirmi dört ayar olduğunu bize gösterir. Yine arkasını çevirdiğimiz zaman bandrollü olduğunu görürüz. Şöyle bandrollü bir şekilde alış satışı gerçekleşir. A R B marka için de aynısı geçerli. Farklı farklı markaların on gramlık, şöyle gördüğünüz yine beş gramlık sertifikalı, ayrıca iki buçuk gramlık yine sertifikalı böyle tercihen gram altınlar alınabilir diyebiliriz.